Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kaç zamandan beri video çekmiyordum, yemek videoları. Nasılsınız, iyi misiniz, her şeyiniz yolunda mı? Bize sorsanız biz de iyiyiz. Ben bugün şimdi size ne yapıyorum? Balkabağı kavurması yapıyorum. Pratik, kolay ve leziz, az malzemeli. Şimdi ben size malzemeleri sayayım, hemen yapmaya geçelim. bir kilodan fazla balkabağı, bir çay bardağı yakın sıvı yağ, üç diş sarımsak, bir büyük baş soğan, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı yakını pul biber. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Hadi hemen yapmaya geçelim. Yemeğimiz kabakları keserek başlayalım. Kabakları kestim. Şimdi ocağa alalım. Sıvıya koyalım. Yağ ısıtalım. Yağ kızdı. Kabakları koyabiliriz. Dikkatlice koyun. Yanmayın. <laughs> Ben yandım. Karıştırın. Yağlar her tarafa gelsin. Bu yemeğin özelliği buharda pişirmesi. Şimdi buna kapağı kapatalım. Orta ateşe getirelim ocağa ve pişmeye bekleyelim. Kabakları pişirirken ben soğanları kestim. Şimdi sarımsakları da kesiyorum. İnce ince kesin. Böyle küçük de kesebilirsiniz. Bakın böyle. Bal kabağı biliyorsunuz kış prensesidir. Ben çok severim. Kış günlerinde sarı rengiyle bizim içimiz açıyor. Sarı sarı o kadar güzel ki gerçekten bal kabağının görünüşü ayrı güzel, tadı ayrı güzel. Sevenler bilir. Kışı bal kabaksız düşünmüyorum.
Balkabakla çok yemekler yapılıyor. Farklı farklı yemek yapabilirsiniz, tatlılar yapabilirsiniz, reçel yapılıyor. Yani balkabakta yapılmayan bir şey yoktur sanıyorum. Bir de sağlıklı. Yemeği karıştırmayı unutmayalım. Alttan yukarı karıştıralım. Bakın kızarmaya başladı. Kesinlikle karıştırın, unutmayın. Yoksa yanar. Bir de güzel homojen bir şekilde pişmez. Soğanları pişmeye yakın koyacağım. Biraz daha var. Kapağı tekrar kapatalım. Pişmeye devam etsin. Kabaklar pişmeye yakın. Şimdi soğan ve sarımsak koyalım. Karıştıralım. O kadar güzel kokular geliyor ki. Keşke siz de duyabilsiniz. Kapağı tekrar kapatalım ve yine pişmeye bekleyelim. Tuz ve pul biber en son koyuyoruz. Servisten önce. Kabaklar pişti. Pul biber koyalım. Karıştıralım. Tekrar koyalım. Tuz koyalım. Karıştıralım. Bir beş dakika böyle pişirebilirsiniz. Kapak açık bir şekilde. Hazır. Servis yapalım. Yemeğimiz hazır. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.